Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok muhteşem bir uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Bu uygulamadan P U B G Mobile'a ücretsiz bir şekilde U C'nizi alabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Google Play'e giriyoruz arkadaşlar. Buraya maden avcısı sen de kazan yazıyoruz. Kaz ve kazan yazıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu çok iyi, dört nokta üç diyor. Yani muhteşem bir şey. Garanti veriyorlar arkadaşlar. Paparanız, bilmem neyiniz, kredi kartınız varsa I B A N'ınızı veriyorsunuz ve paranız yatıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim sizlere nasıl yapacağınızı. Maden avcısına giriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda bekletiyor birazcık. Kazılan altın sıfır nokta sıfır sekiz, yani sekiz kuruşumuz varmış arkadaşlar. Ödeme diyoruz. Bize video çıkıyor arkadaşlar. Reklam. Evet arkadaşlar, ödeme buraya yazıyorsunuz. I B A N'ımızı falan yazıyoruz. Buraya ödemeler geliyor. Ya da Papara'dan Papara'nın o telefon numarasını yazıyoruz ve geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, eee, ödülleri ekstra izleyerek şeyi yükseltebiliyorsunuz. Kazım miktarını yükseltebiliyorsunuz. Buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. P U B G'ye kolay bir şekilde size, e, U C alabilirsiniz arkadaşlar. Ve böylelikle Royal Pass'ınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Reklam bitecek arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. bin abonede gameplay videoları gelecek. Like atarsanız sevinirim. İyi günler arkadaşlar. Teşekkürler. Bakın arkadaşlar, şu anda kazıyor arkadaşlar. Kazım miktarını da gösteriyor. Böyle kazıyor arkadaşlar. Şu anda ödeme talebini yapıyoruz. Galiba yirmi lirada ödeme talebini alıyorsunuz ya da direkt alıyorsunuz. Onu bilmiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız da sevinirim. İyi günler arkadaşlar.